Merhaba, ben Burak. Birçoğumuz ekran kartı madenciliği yapıyor ve ekran kartı madenciliği için Riser kullanıyoruz. Şimdi bu Riser'ları kullandığımızda genellikle SATA'dan besliyoruz. Aslında SATA'dan beslememiz gerekiyor. Bazen iki tane aynı SATA kablosunu iki tane farklı Riser'a taktığımız oluyor ve o taktıktan sonra genelde şöyle bir hata alıyoruz. GPU sıcaklık 511 ve çok arıyorum eskiden ya bu hata nereden geldi, niye geldi diye. Genelde bu Riser güç kablosunun da sıkıntı olduğu için böyle bir hata veriyor. Yani Riser güç kablosunda herhangi bir sıkıntı varsa kablosunu kontrol etmeniz ya da değiştirmeniz gerekiyor. Onun için mümkün olduğunca SATA kablosu kullanmamamız lazım. Şimdi ben SATA kablosu kullandım ve nasıl sonuçlar aldım onu size göstereyim. Rig'in yanına götüreceğim. Mümkün olduğunca Riser'ları beslerken PCIe ekran kartı güç kablosunu kullanmamız gerekiyor. Şimdi riglerin yanına gidip bakalım böyle bir hata aldığımızda Riser'ı beslediğimiz SATA kablosunda nasıl bir sorun oluyor. Hemen rigin yanına gidiyoruz. Şu an burada 5700'ler var. Şimdi size şöyle göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi aynı hattan iki tane, bakın aynı hattan iki tane Riser beslediğimde şu şekilde yanmalar oluyor. Görüyorsunuz. Bakın bu buradan yanmış. Ki bir tane de sorun yaşıyorum genelde. Yani bir tane bile genelde beslememek lazım. Ya da maksimum bir tane beslemek lazım. Bakın burada iki tane aynı hattan. Şurada da var görüyorsunuz. Bakın bir burada var. Bir de buradan beslemişim. Aynı az önce gösterdiğim gibi 511 sıcaklık hatası alıyordum ben. Ve çok araştırdım. Normalde bu şekilde çıkmıyor. Ucunda yani içinde gözüküyor bu ama bu şekilde dağılmış oluyor. Şimdi şurada bir tane daha var. Bakın resmen kopmuş. Bakın şu resmen kopmuş. Şimdi ben bunu daha önce bantlamıştım. Bantını açayım. Bakın görüyorsun normalde bu şurada bağlı olması lazım. Yani şu şekilde buradan bu giriyor. Buradan da buna giriyor. Bu şekilde kopmuş. Yani içinde ısıdan dolayı, sıcaklıktan dolayı kendisi erimiş, kopmuş. Normalde böyle olmaması gerekiyor. Ama ben dediğim gibi hep bak iki tane beslemişim. Bak burada da bir tane var. Görüyorsunuz. Şurada. Bakın şurada bir. Bakın şurada bir. İkincisi de devamında aynı hattın devamında iki tane riser beslemişim. Bakın aynı hattın devamında iki tane riser beslediğim için bir tanesi sıcaktan kopmuş gitmiş. Görüyorsunuz kopmuş, mahvolmuş.
Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bakın burada şu ekran kartını şuradan beslediğimde o yanmamış, bu yanmış. Yani aynı hattan kesinlikle iki tane riser'ı beslememiz gerekiyor. Yani sata kablosunu kullanmamamız lazım. Şimdi ben bunu kullanmayacağım. Şu an gördüğünüz gibi. Ne yapacağım? Mecburen şu şekilde ekran kartı PCI çoklayıcıyı şuradan çıkartıp buna besleyeceğim. Buradan da bir tanesini ekran kartına, diğerini riser'a. Yani 6 pin ekran kartı power kablosunu kullanmam gerekiyor. Bu şekilde ya bir tane kullanmamız lazım. Şöyle tekrar aşağı indirelim. Yani sata kablosu kullanacaksanız maksimum bir tane kullanmanız gerekiyor. Tek. Tek hattan bir tane ekran kartını beslemeniz lazım. İki tane beslediğiniz zaman şu an görüyorsunuz. Bakın. Buradakiler uçmuş. Buradakiler de aynı. Bakın. Bu ayrı bir dal. Bu ayrı bir dal. İkisinden de ikişer tane riser beslemiştim. Ve bu hale almışlar. Şimdi şurada bir ekran kartı daha var. RX 470, onu da size göstereceğim. Şimdi burada bakın. Normalde 5 kablo var. Ben bunun dibinden kesmek zorunda kaldım. Şu an görüyorsunuz. Normalde 5 tane kablo gitmesi lazım SATA'ya. Bir tanesi şunun dipten yanmış gene aynı şekilde. Bakın bir bunu beslemişim ben. Bir de buradan bu ekran kartını beslemiştim. Şu an dibini yaklaştırayım bir görebilecek misiniz? Bakın yanmış. Resmen gördüğünüz gibi bu buradan yanmış gitmiş. Buradan yandığından dolayı hata veriyordu. 511 sıcaklık hatası veriyordu ekran kartı. Eğer öyle bir hata aldığınızda hemen riser'ların power kablolarını kontrol etmeniz lazım. Tabii ben bunu kullanmaya devam edeceğim için dibinden kestim şu şekilde. Koparttım. Yani bundan sonraki dalı kullanmayacağım zaten. Bunu kestim ve bu şekilde tek ekran kartını besliyorum. Siz de mümkün olduğu kadar sata kablosundan bir tane riser besleyin. Yani mümkün eğer eliniz, yani mümkün oluyorsa hiç sata kablosundan beslemeyin. Ama mümkün değilse, çıkışınız azsa bir ekran kartına bir tane sata kablosundan beslemeniz gerekiyor. Yoksa aynı şekilde gördüğünüz iki tane orada sata kablosu yanmış. Bir tane de burada sata kablosu yandı.
Dediğim gibi bu şekilde kullanırsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ya SATA'dan bir tane ekran kartı besleyeceksiniz ya da direkt ben 6 pin ekran kartı power güç kablosu kullanacaksınız. Onda hiçbir sorun yaşamazsınız. Bakın şurada da görüyorsunuz. Bu yandığı için şurada mecburen buna gördüğünüz gibi 6 pin çoklayıcı taktım. Bir tanesini ekran kartına girdim. Bir tanesini riser'a girdim. Sıcaklıklarına bakıyorum şu an. Yani biraz hafif bir ısınma var. Gerçi kendi orijinal kablosunda da var. Bunu ekran kablo olarak 18 AWG kullanırsanız mümkün olduğu kadar kalın olur. Ve bu 18 AWG olması lazım. Üstünde yazıyor ama bakayım. Yani göremedim şu an üstünde ne yazıyor. Dediğim gibi riser'ları mümkün mertebe SATA'dan beslemiyorsunuz. SATA'dan beslemiyoruz. PCIe 6 pin ekran kartı power kablosunu güç kablosundan beslememiz gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Tabii dediğim gibi SATA'dan tek hattan bir tane besleyin ama ikinciyi sakın beslemeyin. Bu videoyu da böyle sonlandırmak istiyorum. Kısa bir güncel bir bilgi vermek istedim. Eğer siz de böyle bir az önce videonun başına gösterdiğim gibi hata alıyorsanız ya da VRAM Samsung Micron gözükmeyip Unknown yazıyorsa hemen bakacağınız ilk yer SATA kablosunun, SATA power kablosunun girişleri olacaktır. Hemen kontrol etmeniz gereken ilk olay riser'ın power güç girişleridir. Onları kontrol ettiğinizde büyük ihtimal sorunu siz de bulacaksınızdır. Benim bu şekilde sorunlar oldu. İnşallah bundan sonra ciddi sorunlar yaşamam. Siz de yaşamak istemiyorsanız mümkün olduğu kadar bu şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.